Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl kolay bir şekilde banner yapabileceğinizi göstereceğim. Aslında buna hazır banner da diyebiliriz. Banner yapmayı ya da Photoshop CS6 gibi programları kullanmayı pek bilmeyen arkadaşlarımız için hazırladığım bir video olacak. İlk önce size açıklama kısmından vereceğim linkten şu Produce Banner isimli dosyayı indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra masa üstünüze alın, sağ tıklayın ve buraya çıkart deyin. Ardından parola isteyecek. Parola Produce olarak girin. Tamam'a tıklayın. Ardından evet, gördüğünüz üzere buraya geldi. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Bunu silebiliriz. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir şey geldi. Bunun üzerine çift tıklayarak açtık ve Photoshop CS6 programımızla birlikte bu şekilde bir ekran açılıyor. İlk önce sağda gördüğünüz üzere üstten çıkan şeyi delete'e basarak silin ve altından bu şekilde text çıkacaktır. Şimdi hemen size bunları nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bu benim sizler için hazırladığım bir hazır banner. Burada gördüğünüz üzere sağ tarafta textler, kenar efektleri, resimler ve alt katmanlar diyor. İlk önce şu alt katmanlardan başlayalım. Hepsi bir grup halinde bu arada. Bu grupları açarak hepsini bulabilirsiniz. Hepsini görebilirsiniz. Programı tam bilmeyen arkadaşlarımız için iyicene detaylı anlatıyorum. Buradan arka plan rengi diye bir şey var. Bunun üzerine çift tıkladığınızda gördüğünüz üzere şu arka plandaki rengi değiştirebiliyorsunuz. Buradan herhangi bir istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Ve ana katman var. Bu ne için geçerli? Bu da şu şekilde göstereyim. Bu arkadaşlar şu ilk başta şu açık mavi olan yer var ya, Produce yazıyor üzerinde. Orası telefonlardaki görünümü. Şu bir koyu rengi, yani şu bölüm, yani şu bölüm komple bilgisayarlardaki görünüm, pardon, bu görünüm tabletlerdeki ve komple bu genel olarak gösterilen yerde bilgisayarlardaki görünüm. Şimdi bunu isterseniz silebilirsiniz ama eğer bu banner'a bir şey ekleyecekseniz bunu tutmanızı tavsiye ediyorum. Yani en azından bir şurada şöyle dursun, fazlalık etmez. Şu şekilde opaklığını da biraz açtınız mı hiçbir farkına bile varmazsınız.
Ardından resimlere gelelim. Burada tekstimizin arka fonu için, yani bannerımızın arka planı için resimler var. Ben bunları Google'dan indirdim. Sadece şu resmi Google'dan indirmedim. Bunun haricinde diğer bütün resimleri Google Chrome tarayıcıdan indirdim. Bu da benim abimin çektiği fotoğraf. Şu en üstteki katman olanı ben yaptım. Ben yani kendim tasarladım bunu. Şu şekilde görüyorsunuz, altında efektler, iç gölge, desen kaplama falan var. Ben bunu kullanacağım. Siz istediğiniz gibi bir şey tasarlayıp onu kullanabilirsiniz. Şöyle aşağı alacağım. Tamam, aynen bu şekilde. Ben bunu kullanacağım. Siz istediğinizi seçebilirsiniz buradan ya da kendiniz bir şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada birçok resim var sizin için hazırladığım. Bunlardan bir tanesini yapabilir ya da benim gibi kendi resminizi yapabilirsiniz. Ya da Google Chrome'dan herhangi bir resmi indirip buraya uygulayabilirsiniz. Ardından evet, arka plan resmimizi de ayarladık. Burada kenar efektleri diyor. Bu ne? Şu abone ol ve ok işareti var ya, işte bunlar. Abone ol. Gördüğünüz üzere şöyle hareket ettireyim. Bu abone ollar ve ok işaretleri. Kenar efektlerini de gördük. Ardından geldi sıra tekstlere. Şimdi bunu nasıl kişiselleştireceksiniz? Geldi konu buraya. Burada gördüğünüz üzere produce ve slogan yazıyor. Bu produce olan sizin isminiz. Bu şekilde yazayım üzerine. Bir dakika, bu pek okunmadı. Bu sizin isminiz. Bunun üzerine bir kez tıklayın. Elinize text aracını alın ve burayı seçin. İsminiz her neyse, Ahmet, Mehmet ya da kanalınızın ismi neyse onu girebilirsiniz. Ben produce yazacağım. Ya da şu şekilde şimdilik Mehmet olarak kalsın. Dur. Ve slogan. Kanalınızın bir sloganı varsa bu sloganı yazabilirsiniz. Yoksa da bunu buradan delete deyip şu isminizi de birazcık aşağıya kaydırıp bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama ben bunu sloganla birlikte yapacağım. Evet, isminizi ve sloganınızı da yazdıktan sonra artık eğer arka planını da ayarladıysanız bu banner tamamen hazır hale geliyor. Dediğim gibi bu çok kolay bir banner yapma taktiği. Hani bunu çok 5 dakikada 3 dakikada bile yapabilirsiniz. Hiç banner yapmayı bilmeyen bir insan bile, Photoshop CS6'yı kullanmayı bilmeyen bir insan bile bu video aracılığıyla ve bu size açıklamada vereceğim link aracılığıyla çok kolay bir şekilde yapabilir bunu.
Evet, videom bu kadardı. Daha anlatacak bir şey yok sanırım. Evet. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer yardım videolarımızdan da haberdar olmak için abone ol çanını aktif edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.